Hi guys bro.
Ordu'nun dereleri
Nereleri aksa yukarı
Gözükmüyor, gözükmüyor.
aksa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ordu'nun derelerinden, dağlarından, Kabataş ilçesinden günaydın.
Günaydın sevgili dostlar, merhaba.
<laughs>
Bugün köydeyiz.
Koydayız bugün emme. Orada vlog çekeceğiz. Ee... <laughs>
Selen şive yapmaya çalışıyor.
He, ben ofluyum bile.
Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Bugün dağlara çıkacağız, inekler sağacağız, efendime emme.
<laughs>
Dedim ki Ordu'da video çekeceğiz. Şive yapmak istiyorum. Her şeyin sonuna emme getirmeye karar verdim emme. O yüzden e... <laughs> bugün arkadaşlar Ordu'nun Kabataş ilçesinde Atakan'ımın doğup büyüdüğü yerde bir vlog çekeceğiz. Köyde bir gün geçirme adlı.
Önceden burada video çekmiştik ama bu sefer Selen köy hayatı yaşamak istedi.
Evet. Bugün koyda, koyda bir gün geçireceğiz.
Tarlalara gidecek, inek sağacak, ahırlara girecek, sağa sola gidecek, her yeri yapacak.
He. He. He.
Ama bugün bunu köy hayatı modunda yapacak.
He. He. Bakalım bugün köy hayatı hep beraber izleyip göreceğiz. Böyle bir köy kombini yaptım ben de size.
Evet, köy kombinin bu arada on üzerinden yetmiş beş.
Nasıl? Benim şapkam biraz benle alakalı.
Muhtar şapkası.
<laughs>
Benle köyle ne alakası var?
Benle alakalı diye mi? Hadi.
Aa, annem sesleniyor.
Haydi o zaman.
Biz odun, o sobaya odun mu atalım?
Lan oğlum bunu biliyorsun, sen bari biliyorsun. Bu kız bilmiyor. Elin garibanı zavallı. Ay şöyle alacağım.
<laughs>
Ben ben köyüme dönüyorum. Ben İstanbul'a, şehre gidiyorum. Olmadı, yapamadık. Önce nedir? Köyde bak kara kış, kara kış görüyor musun? Kar kış kıyamet. Önce ısınmak için gidelim bir odun yakalım.
Bu öyle gelmez emme. Kovaya koyulur.
He.
Camdan al, camdan, aynen. <laughs> Annem oraya sistem.
E al madem.
Baksana, annem oraya sistem yapmış, baksana. Hemen camın önünden şey yapıyor, alıyor buradan, hiç şey yapmıyor.
Aynen. Bak burada bugün fındık kabuğu yaktık değil mi? Sobada. Gördünüz mü? Ne bulursak yakıyoruz.
Fındık kabuğu değil.
Aa bak burada var, gel gel.
Fındık kabuğu değil. Fındık kabuğu. Şimdi ev... Aa bak bak. Dolapta ne resimlere bak. <laughs> Benim kardeşler, kızlar, evin kızları. Ne aşkım dersene bakayım.
Oradanın deresi.
Selen'in herhangi bir işi beceremeyince direkt müzeye girmesi.
Bir dakika. <laughs> Benim var ya evi yakmamam lazım.
Aşkım odunu sobanın içine atacaksın işte. At öyle.
Biliyoruz, o kadar da değil emme. Neyse canım, köy hayatı işte biliyorsunuz burada bazı evlerde daha doğalgaz yok zaten. Hepimiz köyde yaşayanlar daha bilir. Evleri ısıtmak için böyle kuzinalı şeydi değil mi?
Soba aynen. Ve sobalarda kullanıyor.
Sobalarla ısınırsınız.
Doğalgaz için e, buradan Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyoruz.
<laughs> Evet.
Bizim köydeki eve doğalgaz istiyoruz başkanım.
Çok güzel çünkü bunun sıcağı bir ayrı uyutuyor insanı. Biz de çok mu koyduk?
Yallah.
Yeter yeter aynen. Kapat şimdi onun kapağını.
Eh hadi. Tamam bu kadar.
Aynen bu kadar.
İşte köyde bir gün bitti. Şimdi mesela buradaki bütün, tabii sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Bizim Karadeniz'de de böyle yani.
Merak ettiğin ne varsa sorabilirsin bana burada.
Genel köy bakınca şöyle bile böyle köy hayatından izler görebiliyorsun. Mesela şurada herkesin evinin önünde bir odunluk vardır. Çünkü köylerde genelde doğalgaz olmaz. Sobalarla ısınır ve böyle insanların gani gani odunları olur. Kesilmiş biçilmiş şekilde hem de.
Aynen, aç bir içini hatta bak.
Hem de şöyle şöyle.
Aa bak burada hazır hazır şey yapmış, kesilmiştir.
Heh.
Buradan alırız, eve doğru götürürüz, evde de sobamızı da yakarız. Bu arada Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Bizim köydeki eve doğalgaz istiyoruz.
Doğalgaz.
Ee, başkanım kim artık duyuyorsa saygılar sevgiler.
Başka. Bunun dışında bak şöyle mesela küçük küçük ahırlar vardır.
Ahır değil, orası Serendi. Emme.
Ne demek yani sana?
Serendi, Trabzon'da da Serender diyorlar böyle yerlere.
Kitli emme buralar.
Kır, kır kapıyı.
Ya nesini kırayım? <laughs>
Tut bana. Anne!
Ya boş ver boş ver. Tamam, ne var içinde onu söylesen yeter. İn.
Ben de merak ediyorum o yüzden.
İn in. Ne var şuradan göstereyim mi?
Çuval muval ne var, her şey var işte.
Çuval muval var evet şöyle. Aha. Şöyle şeyler var tamam. Köyümüzü tanıtmaya devam edelim şimdi.
Köyümüzü tanıtmaya devam edelim.
Köyün altı. Bu arada kar yağdı arkadaşlar burada bayağı bir de şu anda güneş açtı, birazcık erimiş. Aa, çayımız da geldi.
Bizim Camlı diye bir yer var, oraya çıkacağız. Onun için böyle bir annem çay yapmış.
Cabla normalde sizin fındığınızın bulunduğu yer.
Bizim fındığın, fındıklığın harmanı.
Bu da arkadaşlar bizim meşhur, bakın bakın geliyor şimdi bir tane zaten. Göreceksiniz. Bak şimdi bak bak geliyor geliyor. Bizim düğün arabasıydı bu. Hatırlarsanız. Çok güzel ya. Tayland'da da tuktuklar vardı ya.
Bunu sen süreceksin biliyorsun değil mi?
Ona benziyor evet.
Bunu sen süreceksin.
İnşallah.
Sürebilir misin? <laughs>
Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz ikinci düğünü Ordu'da yapmıştık. Zamanda aynen yirmi yedi Mart'ta buradaydı.
yirmi yedi Mart.
Düğün arabamız yoktu. Yani yoktu dedim, vardı ama biz bunu istedik özellikle. Dedik bunu düğün arabası yapalım. Bayağı da meşhur oldu yani o video. Hatta bir görelim o videoyu şimdi.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like
Sayfalar falan paylaştı. Normalde burada çok kullanılan bir şey tabii. Yükseğe vesaire değil mi? Siz bunu işte odun taşımadır, fındık.
Tabii tabii odun işte ahır, kemre, memre falan filan onlar için kullanıyoruz.
Aynen. Çok güzel bir icat ya. Vallahi baksanıza. Rengi falan da çok iyi. Hepsi de aynı renk bu arada. Buradakilerin hepsi bu renk. Bu renk olmasının özel bir rengi var, şeyi var mı? Sebebi?
Yo, hep mavidir.
Hepsi böyle özel ordunun. Heh, çalıştı. Yalnız Atakan'ın da süremediği bir şey yok ya.
At bire, debriyaja bas, debriyaj. Basılı tut, bire at. Yap yap bir dene, dene. Denemekten zarar gelmez. Bir at. Şöyle ya tık. Heh, gaz. Ayağını yavaşça debriyajdan çek. <laughs> Devam. Yallah. Devam devam. Korkma korkma. Bas gaza. Hadi gel devam. Aşkım sola. Fren. Soldaki fren. He aynen. Sağdaki gaz. Aha. Ya şu rezilliğe bak. Yolun ortası.
Olmaz ya.
Atakan.
Sorun ya, babam geldi. <laughs>
Ben ne yapayım?
Ya sür sür sen.
Korkudan kalkamıyorum.
Hadi.
Nasıl?
Şimdi işi profesyoneline bırakmanın zamanı geldi.
Evet ama fena değildim değil mi?
Çok iyisin çok.
Ben kendimi atayım ne olur ne olmaz. İnan.
Annem bana daha çok güvendi değil mi anne? Hiç korkmadın ya.
Aynen inan öyle ya. Bu karda patpata güvenilir mi çocuğum ya?
Vallahi benden hiç...
Ben zaten korkarım bu naletten.
Annem bende daha rahattı yemin ediyorum. Anneciğim bana güvenip arabadan inmediğin için çok teşekkür ederim.
Yo, ben gerçekten patpattan çok korkarım.
Niye ya, ben sürüyorum ya.
Yok sen sürmen şey değil yani.
Son. <laughs>
O genelde korkarım hep bundan.
Hadi hadi kartopu savaşı.
Evet ama biraz da...
Ya Atakan yapma, ben hiç sevmediğim bir şey yok.
Anne ne oluyor lan?
<laughs> Aa! Aa!
E hadi köy işi.
E burası neresi arkadaşlar? Onu da bir söyleyelim.
Burası Cablı. Şurası bak ben sana göstereyim. Şurası bizim fındık bahçesi. Burası Özyurtların.
Şurası şöyle.
Ya hepsi komple bizim Özyurtların ama hani belli bir sınırı amcalarımın, belli bir yeri bizim.
Hı hı. Şu an tabii fındık yok.
Şu an yok.
Evet.
Fındık yazın olur.
Fındık yazın olur aynen. Ama biz yine de buraya gelmek istedik. Size göstermek istedik. Ya bir şey diyeceğim. Köy dedik, burada inek yok.
İnek var. Şimdi Hafıza teyze var aşağıda.
He.
Hafıza teyzenin evine gideceğiz. Onun evin altında ahır var, tavukları var. Her şeyi var onun.
O tarafa gideceğiz.
Ben inek sağmak istiyorum arkadaşlar. En kötü bir görmek istiyorum yani.
Hafıza teyze merhaba.
Merhaba canım benim, neredesin?
Biz geldik şimdi Cablı'da, Bosna Harman'dayız.
Geldim, yaklaştım.
Biz oraya gelelim, sen gelme.
Olur mu canım, beraber geliriz.
Tamam.
Ben göreyim.
Aha geldi.
Hafıza ablamız köyümüzün vedarı iftarı. <laughs> Bizim aynı zamanda Özyurtlardan akrabamız. Çok güzel böyle doğa hayatı içinde her şeyi biliyor.
Evet.
Bizi de ağırlamak istedi sağ olsun. İnekleri de varmış. En çok onları merak ediyorum. <laughs> Kaç tane ineğin var?
İki tane yavrucuğum.
İki tane ineği var.
İki tane ineğim var.
Var mı bizim gençlere bir nasihatın Hafıza teyze?
Evet Hafıza teyze bir nasihat ver.
Ee, gençlere nasihatım var.
Bilmem ki.
Hiç geriye bakmayıp hep ileri bakmalarını istiyorum gençlerin.
Ne güzel dedi. Değil mi? Geçmişle yaşanmaz.
E, e, hayır, hep ileriye.
Geliyor benim köylü güzelim geliyor, köylü güzelim. Ne sevdin mi bizim buraları?
Evet, çok güzel.
Senin de buralar artık.
Evet, benim de köy.
Sen buralısın artık. Sen benim hanımım, gülüşlerine hayranımımsın.
Hafıza teyzenin tatlılığı peki.
Hafıza teyze can. Candır.
Hafıza teyzenin geldik mekanına, şu an malikanesine. Gel.
Hafıza teyze.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelir gelmez horozlarını gördük zaten burada. Senin ahırın da varmış. Ben onu da görmek istiyorum.
Evet.
Ahır. Ne kadar iş varsa bana yaptırabilirsin.
Tamam.
Bugün benim işim bu. Odun kırdırabilirsin, ateş yaktırabilirsin.
Tamam. E, canım kıyamam.
Tezek temizletebilirsin.
Kıyamam sana ben. Kıyamam. Odun kırmana kıyamam.
Anladım. Aha inekler.
Ahır aydınlık zaten.
Burada da varmış korktum.
Gir gir, korkma korkma.
Bir şey yapar mı?
Canım. Şimdi önlerine ot koyacağım.
Aynen.
He.
Biraz vahşiler, veterinerlerden korktular.
He. He.
Veterinerden korktular.
Anam, ne yapıyorsunuz emmi? Korkmayın, korkmayın. Çok güzel değiller. Ya şunun büyüklüğüne bakar mısın?
Bu şey değil ya, normal değil.
Biraz fazla büyük.
Milka. Milka, Milka ineği bu. E işi de Hafıza teyze yapıyor. Sen burada kapıda.
Ama ben oraya gelirsem vurur diye korkuyorum.
Seni yabancı yavru.
He he tamam, ben gelmiyorum. Gel seni seveyim, korkma gel. Gel korkma.
Korkuyor korkuyor.
Bak korkuyor.
Bu veterinerler hayvanlara aşıları karşıdan atıyorlar. Uzaktan attıkları için hayvanlar ürküyorlar. Biraz da bu ineğin ırkı biraz vahşi. Fazla kendini sevdirmiyor ama sütü, yoğurdu, yağı çok lezzetli.
Ha, çok güzel. Ya seni yerim ben, yerim yerim. Hadi sev, hadi sev.
He bak aynen.
Heh.
Bunların tarağı var, tarağı.
Aa, bak korkuttun hayvanı bak.
Tarakları.
Korktu bak, korktu.
Dur kızım, dur.
Olsun, korkutmayalım ya. Tamam. Sevme aşkım, bırak yemek yesinler.
Tamam ne o zaman şey yap.
Korkutmayalım. Kendi doğalarını bozmayalım. Seveceğiz diye.
İşte o biraz vahşi olduğu için bu öyle değil.
Heh.
Bu kendini sevdiriyor.
Ha, bu nasıl? <laughs>
Bu kendini sevdiriyor bak.
Baba hayvanı bunlar tarıyoruz. Bu herhalde değil mi? Tarı, tarıyoruz.
Aha.
Taradıktan sonra.
Onu tarıyoruz stresini gidermek için.
Ay güzelim. Ha.
Evet, stresi gidiyor az önce görüyoruz
Rahatlat.
Aha stres.
gibi.
<laughs>
Evet.
Bütün <laughs> stresini atmış bulunmakta.
<laughs> Evet.
Kardeşim kayıttayız ya, ayıp değil mi? Tara tara ha, stresini atsın.
Ah, korkma ben sana bir şey yapmam. Bakın bakın yemekler nerede pişiyor bak. Doğal köy hayatı. Hamurunu mayalı şey yapmış, mayalamış.
Mayalı hamur ekmek pişireceğiz.
Ekmek pişireceğiz beraber.
Aynen aynen.
Bizim için
Şeyin onun içinde değil mi?
Evet.
hazırlamış.
Gözünenin içinde.
Evet, evet. Teneke kuzinenin içinde.
Aynen.
Oh ne güzel olur biliyor musun?
Doğal olması için.
O asla şeydeki gibi olmuyor. Buranın böyle kendi ürünleriyle hazırladığı böyle mayalı e,
Evet. Evet.
Aynen.
hamurumuzda şimdi kuzinada pişen ekmeğin tadı diyorum, başka bir şey demiyorum.
Mayalan. Evet, tereyağı ile de.
Burada pişen her şeyin tadı bir başka güzel oluyor.
Ben peki beni pişirsen orada yer misin?
Özellikle
Sen bir utandın mı ben öyle şeyler <laughs> dedim?
Hı.
Ekmeğimizin tavamızın dibine süreceğiz.
Tereyağımızı eriteceğiz.
Evet, eriyecek, çok yağlı olmayacak.
Heh.
Böyle ısınacak ve ekmeğe, ekmeğe bazlayacağız buraya.
Bizim bu kız bir şey yapmayacak mı Havza teyze?
Sen ne yapacaksın?
Yapacak.
O elini cebine sokmuş bekliyor.
Yapacak. O kız börek pişirecek.
<laughs>
Bu kız börek pişirecek.
Şu an ne yapıyor? Selen Hanım mı?
Ekmeği ben düzlüyorum şöyle.
Heh, çekiyorsun. Heh, onu düzleyeceksin, onu kabarmaya bırakacağız.
Bu şimdi mayalanacak, şişecek. Ve ekmek yapıyoruz.
Evet.
Doğal tereyağı, doğal mayalı ekmek.
<laughs> Çok yoruldum bugün ya. Şuraya az, o- <laughs> az otur da dinlen.
Of! Ay ya.
Da yapmıyor mu?
<laughs>
Havzala benim yapacağım ne var?
Senin yapacağın ne mi var yavrum?
Sen ne yap biliyor musun anne?
Elim.
Al kendine git artık.
Ne? Ne? Ne?
Sevdin mi benim köyümü? Bizim...
Çok güzel. Zaten gelmiştim daha önce de. Gel zaten çok farklı değil ki yani, biliyorsunuz ben de Trabzonluyum. Bizim Trabzon'a da böyle gidip detaylı bir video çekeriz daha sonra.
Ne, aynen aynen.
Yani anne Rize, baba Trabzon, eşim Ordu derken biz baya baya böyle Karadeniz kültürüne hakimiz zaten. Tabii bazı farklılıklar var yani.
Ne var mesela?
Çoğu benzese de işte şiveniz farklı.
Biz biraz daha fakiriz.
Yemekleriniz biraz farklı. Ne?
Biz biraz daha fakiriz sizden değil mi?
<laughs> Aşkım ya.
He? Değil mi öyle?
Biraz.
Hadi.
<laughs> Gelişmemişsiniz diyor.
<laughs> Aa, ordular.
Ordular değil mi?
Yok yok.
Ya şaka yapıyorum.
Ama sizin de bak bizim de kadınlarımız ya bu Karadeniz kadınları inanılmaz şey değil mi ya?
Ne?
Böyle çok elinden iş geliyor ya kadınlarımızın.
Valla Karadeniz kadınlarını bilmiyorum ama benim Karadenizli hanımım çok acayip.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Şapkayı nereden buldun?
Dedeme, <laughs> dedemden aldım.
<laughs> Çok Sen ne düşünüyorsun? Nasıl geçiyor bir günümüz?
Ben mutluyum ya. Özellikle seninle burada böyle güzel vakit geçirmek benim hoşuma gidiyor yani. Sana zaten her geçtiğim yerde anımı anlatıyorum.
Evet.
Şurada böyle oldu diyorum.
Ben aslında inek de sağmak istiyordum ama inekler hamileymiş, gebeymiş.
Hamile olduğu için.
Gördünüz zaten kocaman karınları.
Aynen.
Çok güzel ama ya gerçekten. Devri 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 devri. <laughs> Bak dur dur ben bunu tutarım böyle. Heh, bak pişiyor şu an böreğimiz. Görüyor musun? Yavaş yavaş ağır ağır pişiyor. Buraya gel bak ne var burada.
Burada aa, ekmek olmuş gibi.
Ekmek.
Evet.
Ekmeğimiz de burada.
Ekmeğe şöyle bir kesik mi atsak?
Pişiyor. <laughs> İçeri geçen şimdi beyler ne yapıyor?
<laughs>
Bir de orayı rahatsız edelim.
Hadi.
<laughs> Babam Veysel babam, kayınpederim, Atakan'ın babası.
Biz muhabbet sohbet etmeye geldik baba seninle.
İyi ettin oğlum benim.
Ne yapıyor Selen bugün köy hayatı geçiyor. Ben şimdi babamın yanında ne konuşacağımı bilemem ki.
Evet. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey var ya. <laughs>
Babacığım ne söylemek istersin seni izleyen takipçilerime?
Kızım öncelikle takipçilerine teşekkür ediyorum. Yani sizleri bu şekilde vesile oldunuz. Bunu takipçilerinize göstereceksiniz, izleyicilerinize göstereceksiniz. Bunlara vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum ve bu vesileyi size sağlayan takipçilerinize özellikle
He.
Evet, en çok da onları.
ee, teşekkür ediyorum.
Evet.
Hepsine ayrı ayrı, küçük, büyük demeden, yaşlınız demeden herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. En güzeli de bak geldiniz burada beni ziyaret ettiniz. Kaç kilometre yol.
Tabii ki görevimiz.
Bugün de burada beraber oturabiliyoruz. Beraber oğlumla sohbet ediyoruz.
Beraber ısınıyoruz, beraber sohbet ediyoruz.
Çok az görüyorum
<laughs>
Ben seni çekeyim
zaten.
Tabii tabii.
Gel, gelinim olarak burada yanımda gördüm.
istiyorsan, gel otur buraya.
Çok güzel. Bundan daha güzel ne olabilir değil mi? <laughs> Bir tane ben.
<laughs> E o zaman bir like iste baba.
O zaman kanalımıza abone olup <laughs> değil mi? Bir yorum ve like at.
Yani kanalımıza abone olmayanlar abone olup beğeni yaparlarsa e, iyi ettiniz.
Evet. Çok seviniriz. Öyle biz de geldik koy hayatı işte.
Tabii buralar güzel, buralar güzel yerler.
Ailemizi gördük.
Buraların havasını tatmanızı istiyorum.
Temiz hava.
Buranın insanlarını tanımanızı istiyorum.
Oksijen bol.
Evet.
Buranın yaşantınızı bilmenizi, yaşantısını bilmenizi istiyorum. Çünkü ne olursa olsun e, burası sizin bir parçanız.
Evet.
Topraklarınız burası, araziniz burası, fındık bahçeleriniz burası.
Buradan yaylanın ahırı.
Bizim doğup büyüdüğümüz yer burası ama bundan sonrası için, bizden sonrası için nöbeti devrolacak olan sizlersiniz.
Son tepe yaylanın tepesi.
Evet.
O yüzden buraları unutmamanız gerekiyor. Buralara sahip çıkmanız gerekiyor. Ne buradaki insanların neler yaşadığını, nasıl yaşadığını bilmeniz gerekiyor.
Evet. E şimdi Ordu'nun köy sofrasındayız. Hafıza teyze bize kuzinada ekmek kızarttı, yaptı, mayalamıştı. Ondan sonra cama köy tereyağı, köy peyniri, turşu kavurdu. Su böreği yaptı. Pekmezimiz var. Bu da kuşburnu pekmezi gibi yani onu da yiyorsunuz.
Daha ne diyorlardı? Hafız.
Kabağımız var. Şurada gördüğünüz gibi çayımızı da sobamızın üzerinde yaptık. Hafıza ablam da geldi.
O zaman
Afiyet olsun.
Allah Allah. Bu kız kim ya böyle fındık topluyor? Ordulu mu acaba? Ne güzel dal sirkeliye de. Ben şimdi bunun yanına gidip buna bir evlilik teklifi mi etsem acaba? Benimle evlenir mi ki? Oh, orduya göre de çok güzel bir kız ya. Maşallah var.
Ah! Ah!
Ne oldu? Ne oldu hanımefendi? Hanımefendi ne oldu?
Kafam kanay. Kanamay.
Kafanız mı kanayı? Bakayım. Kanamayı, kanamayı.
Sen geçen fındık zamanı bizim sinarları geçen eleman değil misin?
He benim niye? Bura benim sinarım.
Sen kimlerdensin?
Ben tembel oğullarından Atakan. Sen kimin torunusun?
Tembel oğulları mı? Saysızlar.
Öyle büyük konuşma. Bir gün sen de tembel oğlu olabilirsin.
Benim sınarıma sınarını bil. Geçme burayı.
Sen sınırını bil. Aşağılık kadın. Hanımefendi, hanımefendi. Ya üç günlük dünya. Topraktan geldik, toprağa gidecek. Değer mi birbirimizi kırmaya hanımefendi? Üstelik çok güzelsiniz.
Ya gel gel gel.
Gel hele gel.
Gel. Pislik. Pislik olmasın.
Küslük olmasın dünyada.
Sinarlar.
Sinirler kalksın. Gel hele gel.
Gel hele gel.
Karı oradan alalım ki orada araç çekilecek yer temiz olsun. O karı kışı kürekle şuraya atarsın. Tamam mı kızım?
Tamam baba.
Biraz daha ileri at, tertemiz olsun. Oraya araç, araba çekilecek.
Tamam.
Hem evin önü temiz olsun.
Tamam.
Ondan sonra da şu çöpü, ileride çöp var bak kızım, oraya şunları da al.
Heh, tamam.
O çöpü oraya dökersin, tamam mı yavrum?
Tamam.
Arabanın önünde çöp var. Çöpü de dök oraya.
Tamam baba.
<laughs>
Şu odunluk şurayı açarsın. Fındık odunları var. Şu kovayı da odunla doldurursun. Eve götürürsün.
Ben ne yapayım? Ben...
Sobayı yakarsın. Oğlum sen de kızıma yardımcı ol. İşlerinde yardımcı ol.
Tamam. Tamam.
Tamam baba.
Odunla
Baş.
Hadi bakayım.
doldurursunuz. Sobayı yakın, değil mi kızım?
Küre bakayım.
Baş üstüne tamam.
<laughs>
Isıtacağım sizi, bekleyin.
Aşkım yorulduğun zaman bana ver, ben yapayım. İstiyorsan ver, ben bir göstereyim sana. Sen elin alışık değil gibi.
Göster hadi.
Şunu alıyorum böyle atıyorum.
Benim gücümle seninki <laughs> bir mi?
Benim hanımıma iş yaptırıyorlar ya.
Ya da şu şeye ortana dök ki şey olsun.
Ne o?
Allah'ım ya Rabbim.
Ha oraya dök hemen hemen.
Yo yo çöpe çöpe çöpe. Baksana ya köylü güzeli. Çizmeleri de giymiş. Ha doğru, gerçi ateş yanabilir. Lan böyle. Çöpü de ben dökeyim ver.
Çöp döküyoruz. Gel gel.
Ver ver ben dökeyim ver.
Al hadi.
Köpekler de.
Şu poşeti de al. Çalış çalış. Heh. Heh.
Vallahi geldiğimizden beri annem bize iş yaptırıyor arkadaşlar. Köy hayatı videosu çekeceğiz dedik Selen'le. Annem de herhalde dünden notlarını almış. <laughs> Ne varsa hepsini bize yaptırıyor. Evet, odun depomuza geldik. Şu an benim hanım gülüşlerine hayranım.
Heh.
Odun dolduruyor. <laughs> Şu tırnak, <laughs> şu tırnaklarla dolduruyor.
Peki mi?
Onları şöyle şöyle yapıyor.
Şey şey. Evet ya ama köy hayatı zor ya vallahi.
Ya var ya. Ben şöyle geçeyim mi?
Yani bak köy hayatı nasıl zor biliyor musun? Ben aslında zor değil.
Dur anlat, dur anlat.
Memle- yani böyle büyük şehirlerden bin kat daha güzel de.
Hı hı.
Her şeyini kendin yapıyorsun.
He.
Hiçbir şeyin hazır, hali hazır armut piş önüme düş olmuyor.
Aynen.
Kendin ısınıyorsun, kendin pişiriyorsun, kendin yiyorsun, kendin ulaşıyorsun. Büyük şehirlerde biraz daha böyle alo işte sipariş.
He. He, yemek.
İşte abla gelsin evi temizle.
Bu arada şey de yapıyorlar biliyorsun değil mi?
Olur.
İstanbul'daki evlere de artık soba koyuyorlar ama güzineli böyle şey soba.
Evet evet.
Ben, ben de öyle düşünüyorum. Var mı böyle soba moba yapan işleri varsa hemen ulaşsın bize arkadaşlar. Biz evimize yani yeni kiracı çıkarsa inşallah o <laughs> evimize soba yaptırmayı düşünüyor. Şimdi ne yapacaksın? Soba mı yakacaksın?
Şimdi evi ısıtacağız. Bu arada siz de kanalıma abone olup yorum ve like mı atsanız acaba ben burada odun şey yaparken?
Peki bendeki vicdansızlık seviyesinin sınırlarını zorlaması? Sobayı biz yakacağız.
Ben gelin almamışım ya, geldim ben hizmetçi almışım.
<laughs> Anne senin bu şakalarını ciddiye alıyorlar biliyorsun değil mi?
Niye? Alsınlar.
<laughs>
Güzel bir şey dedi ama.
Hiç sorun değil. He yani yapsın da oğlum
Ne dedi?
Ne olsun?
gelmiş gel bir iki elimi alsın. Azıcık da ben dinleyeyim.
He, dinle.
Vallahi ya.
Hadi.
Ay ya.
Bütün düzenim Allah bullak oldu iki üç günde. Yemin ederim ha. <laughs> Niye hiç ciddiye almıyorsunuz? <laughs> Benim dediklerimi evet. <laughs> Hiç ciddiye almıyorsun. İki günde düzenim Allah bullak oldu.
He ne anne?
<laughs>
<laughs> Çak.
Canım közde patates çekti.
Ben ne diyeceğim zannettim biliyor musun?
Ne?
Canım kocam.
Canım kocam, onu zaten derim. Onu söylememe gerek yok bile.
Ben dedim.
Şimdi tüpümüz burada. Odunlarımız burada. Odunlar. <laughs> Kendini de yak. Demek senin çocukluğun buralarda geçti. Ha?
He. Buralar eskiden böyle değildi ama bak şurada bir tane ıhlamur ağacı falan filan vardı. Buradan önceden araba geçmiyordu ya, yol yaptıktan sonra <laughs> kurgu yapacaktık da. <laughs>
Çabuk elim kolum ağrıyor.
Aşkım tut tut.
Çabuk. Yanarsın dikkat et.
Ya yemin ediyorum şovmen.
Evet.
Şov şov şov.
Kimin annesi?
Oyuncu ya, oyuncu, Oscar ödüllü. Annem tam çıktı, dedik ki dur orayı çekmiyorduk. Bir daha içeri git. <laughs> Tekrar çıktı.
Annem içeri gitti.
Selen. <laughs> Ya annem ya. Annem zaten kanalın C E O'su ya.
Bu içindeki su değil mi? Peki buna kar kar koysam, onu eritse, onun suyu erise nasıl olur?
Bu olur nasıl?
Aha, patateslerimiz oldu.
Beni başka yerde bu kadar doğal göremem. <laughs>
Harbiden ha aşkım.
Yani <laughs> doğallığımın son aşamasındayım.
Bayağı doğalsın ha.
Bunun bir ötesi artık.
Aynen. Aha annem tabak getirdi.
Aha.
Patateslerimiz oldu. Şimdi yiyeceğiz.
Şöyle.
Oy.
Şöyle.
Çok iyi, çok iyi.
Üstüne birazcık.
Biraz da tuz. Oy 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 oy.
En sevdiğim şey. O zaman afiyet olsun.
Bana versene ilk. Çok iyi değil mi? Gerçekten çok iyi olmuş. Ne yapacağım? Suyunu mu dökeceğim?
He he, sen ince ateşten ben dökerim suyunu. Mis.
Evet, patatesimizi yedik. Selen dedi ki ne yapalım, videoyu kapatalım mı dedi. Ben de dedim daha bitmedi. Çünkü Özyurt sülalesinin en büyüğü olan İsmail amcamın evine ziyarete gideceğiz dedik.
Yeni başlıyor. Evet.
En büyüğü dediğime bakmayın, gerçekten çok büyük.
yüz yaşında.
yüz yaşında İsmail Özyurt'un evine gideceğiz.
yüz. Maşallah.
Selen'i şu an ne bekliyor hiç farkında değil. İsmail amcamın bir öpme tarzı var arkadaşlar, onu şey yapayım şöyle.
Sulu mu?
Sulu bir öpüyor bak şimdi. Şöyle mesela seni yanağından öpecek ya. Şöyle öper bak. Bir buradan, iki.
Yanağını yap. Yanağını yap.
<laughs> Bir tane de öbür taraftan.
Tam beni öperken kameraya yakalasana.
Evet, seni çekeceğim. Sülalemizin en büyük ferdi olan İsmail amcanın evine gideceğiz. Yani özetle o. Kendisini de çok severim.
Atakan'ın eşiyim ben.
Selamünaleyküm.
Veysel'in geliniyim ben. Eşiyim Atakan'ın.
Ana anam kızım.
<laughs> Nasılsın?
Ah bunlar çabuk duymaz ki.
Öpeyim.
Gel, hoş geldin gülüm, gel.
Öp öp. <laughs> Elini öp. <laughs>
Nasılsın?
İyiyim de bu kafa göz niye böyle beyaz oldu ha?
Öyle mi?
He?
İsmail amca öpeyim elini.
Çok yaşa.
Nasılsın, iyi misin?
Ah.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
He he tabii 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 tabii.
Laz kızı, Laz.
Laz kızı mı?
Aha.
Orada hoca.
Babam Trabzonlu benim.
Trabzonlu mu?
Yok yok Melih abla.
Hı hı.
Anam anam anam.
<laughs>
Ne?
Trabzon.
Evet.
Hadi dur la.
<laughs> Evet.
Laz kızı mi? Anam anam.
<laughs>
Neresindensin kızım?
Dernek pazarı. Of.
Oflu.
He.
Trabzon'un tam koyusu.
Anam anam.
Tam koyusu.
Sen ne diyorsun? Oflu.
Lazların tam koyusu.
Tam koydu. En iyi işte lan. Ben çok seviyorum Lazları yahu.
Laz kızı, Laz.
Yahu ben zaten benim en sevdiğim şey Lazlar.
Lazlar. <laughs>
Tam Laz'ın koyusu.
Tam Laz'ın koyusu yahu.